Heh. Çok şükür. Eda burada mısın sen?
Ay Metin, ablamla bir şey konuşuyorduk ya.
Ablan kızım o senin. İstediğin her zaman konuşursun. Şükrü abla selamlar.
Eda sonra konuşalım o zaman biz.
Ay yok abla, olur mu öyle şey? Çok önemli mesele bu. Ya vallahi bak sırası değil.
Emrah'la ilgili ama.
Ne olmuş Emrah?
Beyaz eşyacı Hakan yok mu? Onun arkadaşı olmuş.
E ne var bunda Metin? İyi misin sen Allah aşkına?
Halı saha maçında beni kaleci yapacakmış Eda.
E daha iyi yorulmazsın işte.
Ben forvette de yorulmuyorum. Hiç defansa yardıma gitmiyorum ki.
Vallahi anlamıyorum seni ama inan ablamla...
Ya çok kötü bir insan o Eda. Yeminle bak göründüğü gibi değil.
Ah nasıl yani? Böyle hırsız katil falan öyle bir şey mi?
Yok da.
Yoksa boynuzları kuyruğu falan mı var sakladı?
Yani ispatlayamam ama yok da demem.
Peki çok kötü ne yapmış?
Seni sevmiş Eda. Ee, sevmenin neresi kötü olabilir ki? Sevmek kötü bir şey değil zaten. Kötü olan sevilenin sen olması.
Beni sevmek kötü bir şey mi?
Kelimeler yazarların, şairlerin, politikacıların, Maraş dondurması satıcılarının, cahillerin, klavye imalatçılarının ve papağanların en iyi dostları olabilirler. Ama adınız Metinse ve aşıksanız kelimeler zengin Almancı uzak akraba gibidir. Hediye diye akülü araba umarsınız ama gelen genelde bayat çikolatadır.
E kötü tabii Eda ya. Senin neyini sevecek o adam ha? Neyini sevecek? Çok güzelsin. Güzellik dediğin gelip geçici lan. On yıl sonra yaşlandığın zaman senin neyine bakacak bu adam ha? Neyine bakacak? Neymiş? Zekisin. Bilgisayar da zeki. Kaç gigabayta çıktı RAM'ler haberin var mı senin? Daha ne? Başarılısın. Başarı dediğin nedir lan? Anasını satayım yarın bir gün bu dükkan yanarsa ne olacak? Nerede kaldı o başarı? Ha, nerede kaldı? Bitti gitti. Eda'sın. Görünce kalp titretirsin. Fazla çay kahve içince de oluyor insana. Marifet sayma bunu. Kötü olan seni sevmesi Eda. Hele de sen sevmezken. Kapı kapalı.
Emrah kim ya?
Öldürecek misiniz adamı? Evet.
İftira! Düzmece! C, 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 C. Komplo! Lo, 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 lo.
Cımbız.
Bız, bız, bız. Ses benim değil.
Ulan kaydı ben yaptım.
O ayrı bir tartışma konusu. Sen niye gizli kayıt yapıyorsun arkadaşım? Yakışıyor mu sana? Açık açık yapsana ya kaydını.
E ses benim değil diyorsun.
Değil!
Benim ben, benim, ben benim değilim artık. Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. O başka bir barıştı. Şu andaki bambaşka bir barış. <clears throat> Şu andaki barış nasıl barış? Çok daha olgun, yaşanmışlıkları olan.
Kes!
Kendi içinde şeyler var.
Daha önceki vukuatlarınızı anlatın bana.
Ne vukuatı ya?
Avcılarlı Rüstem, Çapalı Deli Utku, Ortaköylü Bertuğ anlatın bana.
Amirim anlatılacak bir şey yok. Hayal ürünü şeyler onlar.
Nasıl hayal ürünü? Avcılarlı Rüstem Şubat ayında sokak ortasında bıçaklanmış. Sizin işiniz değil mi?
Aa, ciddi misin? Şaka yapıyorsun amirim. Avcılarla Rüstem gerçekten var mıymış? Vah vah! Hem de bıçaklanmış adam. Yazık.
Ya Çapalı Deli Utku geçtiğimiz Aralık ayında şişlenmiş. Şişlenmekle de kalmamış. Kim yaptıysa adamın bağırsağından eldiven örmüş içeride.
Yok artık. Anlatmayın öyle şeyler komutanım. Beni bağırsak tutar.
Kes lan. Bir tek Ortaköylü Bertuğ'u çözemedik. O kim?
Yahu amirim öyle biri yok işte.
Var var. Ortaköylü Bertuğ diyorsun sen. Kumpirci de çalışır o. Çok iyi çocuktur ama çok boş konuşur. Hatta bir keresinde şey dedim diyor ben ona. Hmm. Ulan sen ne kadar boş konuşuyorsun lavuk dedim diye de kıpkırmızı olmuştuk ya.
Mariz dedim dedim bu muydu? Kesin lan saçmalamayı! Adamı öldürmüşsünüz. İçinizden biri yaptı bu işi. Cezasını çekecek. Ama ben diğerlerini kurtarmaya çalışıyorum. Şimdi söyleyin, kim planladı? Kim yaptı bu işleri?
Yalnız amirim, şunu açıklığa kavuşturalım. Biz kocaman bir aileyiz. Ve bu ailede kimse asla birbirini satmaz, anladın mı? Asla.
Bana tek bir isim verin, diğerleriniz çıksın gitsin.
Cem Barış!
Şerefsizler. Siz ne ara anlaştınız lan kendi aranızda?
Anlaşma yok. Anlaşma yok. İçgüdüsel bir durum oldu sadece, değil mi?
Aşk olsun sana reis. Gözünü kırpmadan Cem dedin. Sağ koldum ben seni. Anında satış ha. Tüh, yazıklar olsun.
Sen de Barış dedin. Demedi mi? O da Barış dedi.
Aynı şey mi be abi? En yakınını sattın sen şu anda. Vallahi yapılacak şey değil, değil mi?
Siz de Barış dediniz. Sizin yaptığınız ne? Siz de beni sattınız.
Bizim satmamızdan ne olacaktı? Sen ağasın, biz maraba. Ağa hiç marabasını satar mı? Cem kardeşim şimdi ne dese yeridir. Küfür et.
Daha dün bunlardan bir bok olmaz. Bu grubun temel direği sensin diye gönlümü almıştın ha. Akrep misin?
Yılanmışsın. Çok abartıyorsunuz bazı şeyleri. Sonuçta değil mi efendim? Profesyonellik önemli.
Kesin lan! Tek bir isim verin bana.
Hüseyin!
Lan siz niye Hüseyin dediniz?
Oğlum sen niye Hüseyin dedin? Kendi kendini niye sattın lan? Arkadaş grupta satıcılık o kadar yaygın ki adam zevkine kendini sattı.
Abi ben herkes kendi ismini söyler, grupta bir barış ortamı sağlanır sandım. Niye Hüseyin diyorsunuz oğlum?
Ulan siz gerizekalı mısınız?
Amirim bir dakika ya. Bu grup bu mantıkla dağılır söyleyeyim. Ayıp bize. Vallahi çok ayıp. Böyle grup olunmaz.
Onay.
Onay.
Ne oldu lan? Niye onay dediniz?
Çok öne çıktın kardeşim. Bu grup dağılır falan. Oralarda hep göze battın o yüzden.
Hoş değil.
Hiç değil.
Komiserim, Ortaköylü Bertuğ bulduk. Öldüğünü kabul etmedi, hayattaymış.
Çıkın lan dışarı. Kaybol. Kaybol.
Çok konuşuyorsun sen, çok konuşuyorsun. Sen çok konuşuyorsun bak. Çok konuşuyorsun ha.
Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim. Yiğit Efendi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu? Sezai yeni bir şey mi istedi?
Vallahi yeni bir şey değil de bu bizi süründürecek yani belli. Bu arada laf aramızda gökten borla çalışan mucit yağmur yağıyor. Bunu ne yapacağız?
Güvenilirliğimizi sarsmak için yapıyorlar. Yarın öbür gün biz de ortaya çıktığımız zaman biz de onlardan sanılacağız.
Allah Allah. Bunu hiç böyle düşünmemiştim biliyor musun? Ya işte ne yapacağız diye soruyorum ben de sana bununla ilgili.
Yapacak bir şey yok Ali. Yapacak bir şey yok yani. Onun yolunu sonra bulacağız.
O zaman bu Sezai bizi bayağı uğraştıracak. Biz bunun keyfinin yerine gelmesini bekleyeceğiz yani.
Vallahi işe yarar diyorsan bir işkenceyi deneyelim derim.
Hmm. Billurlarını mengeneye sıkıştıralım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum bununla ilgili şaka yapılır mı lan?
Sezai'nin billurları benim de aklıma geldi. Şimdilik oyuna gidelim.
Heh, Metin geldi.
Abi ben Eda'yı kaybettim galiba.
Ne? O zaman Şükrü de onunla beraber gidecek.
D- nereye?
Beylikdüzü'ne.
Nereye?
Beylikdüzü'ne. Oğlum Eda'nın burada kalmak için bir sebebi yoksa ben de onunla beraber giderim dedi. Bunlar beraber abla kardeş Beylikdüzü'ne gidecekler lan.
Taksilerin kırmızı olduğu yere. Sarıyı sevmiyorlar mı? Gidecekler mi yani?
Beyler az biraz da motorla ilgilenelim. Bak Sezai'nin istediği parça satışa çıkmış. Acilen fiyat yükseltmemiz lazım. Hilmi'yi bulalım.
Ya boş ver şimdi Hilmi'yi ya. Metin, e, anamın verdiği paradan versene. Verelim Yiğit'e gitsin bize ne gerekiyorsa alsın gelsin.
Ne parası? Söylemedi de Ali'ye. Kendi mi söylemiş?
Ne söylemesi lan? Oğlum anam motor için kullanalım diye bileziklerini bozdurmuş, satmış kadıncağız.
Vallahi mı? Abi ben o parayla halı aldım ya.
Ne halısı lan?
Tehran.
Ne?
Sıçtı. Ee, dükkan kapalı.
Arkadaş kapalı eczaneden halı almak için bekliyoruz. İşe bak ya. Kimden aldınız oğlum? Neyse merak etmiyorum abisi. İlgilenmiyorum. Zaten Şükrü'ye de gidiyor.
Şuraya gidiyor diyor ya. Arkadaş siz ne ciddiyetsiz adamlarsınız ya. Motora odaklanın dedikçe aklınız karıya kıza gidiyor. Ne?
Halı içeride, eczane kilitli, Yiğit'i dövdünüz, anladık. Peki beni niye çağırdınız lan?
Ya Turgut abi sen çilingir değil misin? Aç şu kapıyı da alalım halıyı.
Ne? Hırsız mıyım lan ben? Çağırın Eda'yı, açsın kapıyı.
Arayamam şimdi Eda'yı Meda'yı. Aç şu kapıyı da alalım hadi sonra şey yaparız.
Yok, vallahi açamam.
Açarım açmasına da bunun itlik neresinde? Kaç paralık halı kurtarıyorsunuz? Benim kârım ne olacak?
Ya Şerif abi gözünü seveyim bir kere yardımcı ol bize ya. Bir kere ya. Ben sana dünyayı daha güzel bir yer haline getirmemiz için gerekli olan parça satılacakmış diyorum. Sen bana karım diyorsun ya.
Oğlum mal mısın lan sen? Ben itim diyorum. Sen bana icat yapmış da dünyayı güzelleştirecek, bana yardım et diyorsun. Ulan benim isteklerime, emellerime, dünya görüşüme hiçbir saygın yok lan.
Ee, kim yardım edecek şimdi bize?
Çilimci Kör Hasan.
Ali içeride eczane kilitli. Yiğit'i dövdüğünüzü anladık. Beni niye çağırmadınız lan?
Ya Sezai sen gidip motorla uğraşsana ya.
Sana parça ayarlayacağız diye götümüzü yırtıyoruz burada.
Gözlere bak gözlere.
Ee, yırtacak yeni bir kıç mı gerekti? Ne anlamadım ki ben. Ben ne anlarım abi dükkan patlatmaktan? Muhasebeci insanım ya.
Oğuzhan'ı kim çağırdı lan?
Denize düşen ne izler? Snake Eyes.
Şş, bana bakın. Çok para lazımsa tamam ben vereyim ya. otuz dört liram var.
Sen de. Sebep?
Onu...
Utanmıyorsun değil mi? Haysiyetsiz. El kadar bebeğiyle gidiyorsun, kumar oynuyorsun. Kumar oynuyorsunuz. Kumar, kumar, kumar.
Abi kendi geldi dedi, oynayalım dedi.
Sanki çelik çomak oynuyor ya.
Ha?
Hep. Ali. Al abim sen de şu paranı. Bir daha da kimseyle kötü oyunlar oynama, tamam mı abi?
Nasıl ya? Kötü oyun derken? Tövbe estağfurullah. Arkadaş kızayım diyorum da kızamazsın ki işte. Bunun bir kere babası meymenetsiz. Halil, bundan sonra öyle şeyler yok. Kötü, cis, nanay, bet, bet, nine, kof.
Lan oğlum bu para sizin değil mi? Başkasından çarpmadınız değil mi lan?
Yok abi bizim paramız ya.
Çıkın gidin hadi. Hadi çıkın gidin. Hadi çıkın gidin. Çıkın lan! Of. Bunu da hallettik abi.
Vallahi billahi üzerimden büyük büyük kalktı biliyor musun?
Lan siz mal mısınız oğlum? Mal mısınız oğlum siz? Bizim derdimiz ne? Siz neyi çözdünüz lan? Ha? Neyi çözdünüz lan? Alacağımız parça satılacak ya. Bütün mahalleyi topladınız buraya otuz dört lira için derdimizi unuttunuz. Siz nasıl bir adamlarsınız ya? Nasıl bir kafa yapınız var oğlum sizin? Bu kafayla motoru nasıl yaptınız? İnsan hayret ediyor ya. Nasıl insanlarla uğraşıyorum lan ben? Geri zekalılar, angut herifler, aptallar!
O zaman Hilmi'yi beklemekten başka çaremiz yok demek ki.
Oo, onu da Yiğit arayacaktı. Açmadı demek ki.
Demek ki.
Aradın değil mi lan?
Mal değil ya, aramıştır. Bunun zamanında variyeti vardı. O kadar insana hükmediyordu. Gerizekalı değil ya, aramıştır.
Angut! Değil ya.
Aptal!
Hiç değil ya.
Sığır! Değil ya. Konuş! Değil ya.
Tamam çömüş de değil. Tamam otur.
Yalnız bana onu Ali arama dedi.
Hmm.
Ya alışık değilim ben. Kaç bin yıldır Hilmi Çayır'ın en uzun otu. Önüm açık, bütün ufku görebiliyorum. Sizin gibi değilim ki ben.
Yavrum bir saniye. Abi gözünü seveyim. Bir acele edebilirsen ya. Hadi ya.
Ama işte sonra çocuklar, inekler geldi çayıra. Hilmi kendini en tepede sanırken sığırın biri geldi ve üstüne sıçtı. Meğerse benden de büyük büyük başlar varmış. Hilmi bunu öngöremedi.
Hilmi, acelemiz var. Lütfen.
Para mı istiyorsunuz lan yine?
Evet para. Ama bunu yarın ödeyeceğiz abicim. Değerli bir halımız vardı elimizde. Daha alamadık onu. Acil para lazım.
Ne halısı lan? İcrayla falan uğraştırmayın şimdi beni.
Yok yok. İranlısı elde dokunmuş en az elli senelik.
Hmm, Tahran diyorsun yani.
Tehran. Sen nereden biliyorsun lan?
Hilmi, beş kuruşun lafını etme. Büyük kaz gelecek, tavuk istifleme boş yere.
Bakayım.
Kaç para kaç?
Az bir keme.
Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz.
Ee Eda, ne diyorsun? Ne yapayım?
Vallahi abla kaçırılmaz bir fırsat bu senin için.
E senin için de öyle. Sen de gel. Bak oralarda bir eczane eksiktir mutlaka.
Yani bakmak lazım tabii.
Tabii seni bu mahallede tutan bir şey varsa o başka.
Yo işte mahalle, alışkanlıklar.
Metin?
Metin. Yok ya bilmem. Yani gördün zaten bugün ne yaptığını.
Emrah?
Bilmem.
Ya o da sen nereye gidersen gelir zaten.
<laughs> Senin yok mu ya? Anılar, geçmiş şeyler.
Yok.
Neşe, bırakayım seni.
Yok, ben Aysel'le gideceğim.
Neşe yapma ama böyle herkesin içinde ha.
Her şeyimiz herkesin içinde Deniz. Hiç yalnız kalamıyoruz ki.
Aşk olsun ya, Feyyza herkes mi?
Sus be salak.
Kız Aysel, korusana erkeğini kapacaklar bak.
Sus be salak.
Ha şöyle.
Neşe hadi bırakayım seni.
Kız istemiyor Denizciğim, neden zorluyorsun?
Sen karışmasana Feyyza.
Neşe, gidelim hadi.
Bebişim nereye ya? Geldi iki el pes atak. Teke tek kazanan istediği yerde mıc- e, cimdiklesin. Hı, ne dedin?
Neşe, bırakayım seni.
Deniz, sen beni beğenmiyorsun. Sen beni istemiyorsun. Sen benim sevgimden yiyorsun.
Ay ne yemekmiş bu ya. Ye ye bitmedi. <laughs>
Ne alakası var Neşe? Evlen benimle. He?
Al hadi şunu al. Tamam.
Ya da gaza gelip öyle yapmasak değil mi?
Ha?
Aysel.
Ne oldu öyle? Kızım kim bu kul? Hiç bahsetmedin daha önce.
Gel bakalım Süpersonik. E yuh! Yine mi lan? Oğlum daha yeni karakoldan çıkarılıp geldik. Kalk iki site satalım kalk. Ayıl tuşunu. Kabak kemane tekniği.
Rahatsız etmeyin dedi ama getirdik her istediğinde.
Ne yapıyorsun? Yenge! Yenge! Müsaitseniz biz gelmek istiyoruz ama.
Ya durun durun, biliyorum ben bu dalgayı ya.
Lan! Lan! Ayıp lan!
Al anasını satayım. Al. Gene arazi herif.
Ünlüler Borlu Motorlular yarışması motorcuların sahtekar çıkmasıyla iptal olmuştu. O yüzden yeni kurulan Borla Çalışan Motor Bulanlar Federasyonu'nun bütün karşılaşmalarının devlet tarafından özellikle denetleneceği açıklandı. Federasyon Başkanı kuruldukları ilk gün iki yüz otuz dört
Ne oluyor ya?
Vallahi bir şey olduğu yok abisi. Zaten beklediğimiz bir haberdi. Yiğit o halledecekti ya.
Zamanı gelince halledeceğiz.
Yiğit bak olacak bu iş değil mi? Ha? Boşuna uğraşmıyoruz değil mi?
Ha? Kurban olduğum. Bak Eda da gidiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Bari bir sike yarasın gidişi. Olsun bu iş.
Helal. Şükriye de gidecek.
Ya abi gitsin senin ne derdine?
Allah Allah. Eski karım oğlum niye gidiyormuş? Gitmesin.
Gitmesin o zaman. Abim öyle istiyorsa.
O zaman Eda da gitmesin lan.
Gitmesin.
Bak sevgili arkadaşlar. Bak ben konuşunca kızıyorsunuz ama az motora odaklanın lan.
Daha ne kadar odaklanacağız oğlum? Tebeşir mi bunlar?
Ha? Tebeşir mi onlar? Nerede lan Sezai?
Nerede Sezai? Derdi ne Sezai'nin? İşkence yapayım diyorum bırakmıyorsunuz. Bir deneyelim ya.
<laughs> Lafa bak ya. Güldürme beni ya. Manyak mısınız?
İyi, tamam güzel. Bir şey demedik. Peki derdi ne bu cinsine tükürdüğümünün?
Lan adam yabani lan yabani. Aklı sıra naz yapıyor işte. Ya ömrü hayatında ilk defa bir işe yarıyor ya. Bırak bir şaşırsın adam ya. Allah Allah ya.
Ya iki üç gün daha sürter sağda solda. İki güne üç güne gelir buraya motorumuzu yapar hadi. Şey yapmayın, takmayın kafanızı hadi.
Aynen.
Hadi abisi.
Ulan Sezai, var ya şu an itlik kariyer planımın doruklarında oturuyorsun ha. Helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. Nasıl süründürüyorsun lan adamları?
<laughs> Estağfurullah abi senin yanında ya.
Benimki ne oğlum? Gelene geçene su serpmek, pavyonda para yedirmek. Asıl itlik seninki oğlum, seninki.
Abi öyle de şey yapmayalım. Sonuçta orta geldi, gol yaptı. kırk yılda bir gelir böyle orta. Bunu Sabri bile yazardı. Eleştirmek için de söylemiyorum. Sonuçta herkes gol atmak zorunda değil abi.
Atma lan içine. Haykır. Ben itim diye haykır. Yaşadığını hisset oğlum, hisset.
Abi çok şey yapma ya.
Bağır oğlum, bağır. Ben itim diye haykır.
Abi.
Bağır lan!
Abi.
Bağır lan!
Abi. Ben itlik yapmıyorum. Beceremedim sadece. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Da bulurum herhalde bir gün.
He, bulursun. Ben pavyona gidiyorum.
Aa ne kadar sıkıcı ya.
İyi akşamlar. Enver Bey'in evi... Ne oldu? Şaşırdın değil mi? <laughs> Bir saniye, bir saniye. Şey, al bakalım, al. Ne oldu? Canım mı yandı? Köpek, canım mı yandı? <laughs> Nereye gidiyorsunuz acaba ya? Nereye, nereye? Ne oldu? Yandı mı? Ha? Ne oldu? Köpek, köpek! <laughs> Sizinle daha işim bitmedi köpekler. Sen Yiğit'in babasısın değil mi? Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskocaman adamsın. Param var, pulum var, her şeyim var. Benimkinin bin katı hem de. Yakışır mı sana borla oynamak? Yakışır mı iki günahsızı ve oğlunu borsuz bırakmak? Ama nasıl yakışmaz? Sen değil misin öz oğluna bile acımayıp bir damlacık saadeti çok gören? Anlamıyor musun beyim? Bu çocuklar boru seviyor ama ben boşuna konuşuyorum. Boru tanımayan adama boru anlatmaya çalışıyorum. Sen büyük patron, milyarder, fabrikalar sahibi Enver Bey. Sen mi büyüksün? Evet, sen büyüksün. Ben senin yanında bir hiçim, anlıyor musun? Bir hiçim. Gözünde pul kadar bile değerim yok benim. Ama şunu iyi bil. Ne oğluna ne de bizimkilere bir şey yapamayacaksın. Yıkamayacaksın, dağıtamayacaksın, mağlup edemeyeceksin bizi. Çünkü biz birbirimize borla bağlıyız. Dokunma bize. Hep zenginsin. Dokunsan ağzımıza bile sıçarsın. Lütfen dokunma. Eğer onların kılına zarar gelirse ben, ömrümde bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, büyük Hilmi hiç düşünmeden çeker, vururum.
Kendimi. Anlıyor musun? Vururum ve dönüp arkama bakmam bile. Bakamam. Çünkü ölmüş olurum. Dokunma bize. Lütfen. Bak lütfen diyorum. Ben daha önce hayatımda bu kelimeyi hiç kullanmadım. Lütfen. Bir de böyle düşün.
Özür dilerim efendim. Kendini bilmezin teki. Meczup. Aramızda bir husumet var da.
Kes sırlamayı Enver.
Emredersiniz efendim.
Kapıyı da kapat. Çadırda mı büyüdün? Bütün bu beceriksizliklerin hesabı tek tek sorulacak. Şimdi bana Bor'la ilgili ne biliyorsan anlat.
Bir de böyle düşün. O kel adam kimdi ya? Hilmi bunu merak etti. Bakayım.
Seyirciler hazır mıyız?